Merhaba arkadaşlar, gördüğünüz Discord sunucumda sürekli çekilişler yapıyorum. Siz de katılmak isterseniz Discord sunucumun bağlantısı açıklamada, bol şans. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben AYKURİ. Bugün neredeyiz? Herkesteyiz ve güzel bir kasa açımı yapacağız ama kasa açımına geçmeden önce siz de gelip burada oynamak isterseniz buradaki promosyon kodu bölümünden gelip küçük harflerle AYKURİ kodunu kullanırsanız sıfır nokta yetmiş sent bedava bakiye artı yüzde on yükleme bonusunuzu da alabilirsiniz. A-, aynı şekilde burada referral kısmından göstereyim bunu. Açıklamadaki ve sahip yorumdaki linklerden de gelebilirsiniz bu arada. Kodumu direkt kullanacak. Kullanırsanız da dediğim bonusları alacaksınız. Buradaki kod bölümüne AYKURİ yazıyorsunuz. sıfır nokta yetmiş sent bedava bakiye artı yüzde on da yükleme bonusunuzu alıyorsunuz. Gördüğünüz gibi yüz dolar, on dolar artı beş yüz bakiye, e, bu ticket'la da kasa açabiliyorsunuz ticket kasalarından. E mesela kripto ile yükleme yaparsanız da benim kodumu kullandığınızda yüzde on, kriptonun da kendi yüzde altı bonusu var. Toplamda yüzde on altı bonusu yükleme yapmış oluyorsunuz. Bir tane çekilişimiz var, onu göstereyim size. iki günü kaldı bu arada, katılacaksanız. Hızlı katılın. E, şartları çok, e, a-, e, basit ve az, şartlarını minimumda tuttum bu arada. Ve giveaway diyorum ama size açıklamaya balansını koyacağım bu arada katılmak isteyenler için. Ne yapıyorsunuz? İlk önce geldiniz, benim kodumu kullandınız. Ondan sonra geliyorsunuz, e, bu çekiliş bağlantısından. E, burada referral kısmı çıkıyor. Oradan yatırın yatırmayın fark etmez. Burada referral kısmı çıkıyor. Buraya geldikten sonra iki dolar yatırıyorsunuz. E, şu kodu kullandırıyor size. Aynı şekilde yüzde on yükleme bonusunuzu yine alıyorsunuz. Yükledikten sonra birinci görevi tamamlamış oluyorsunuz. İkinci göreviniz ise burada bir dolar kasa var. Bu kasaya geliyorsunuz, açıyorsunuz. E, ve kasanın içinden çıkabilecek en kötü şey elli sent, e, civarında. Yani en kötü paranızın yarısını geri alıyorsunuz ki çok daha iyi bir şey çıkarabilirsiniz. Bilginiz olsun. Bu iki A K'yi veriyorum. seksen dolar değerinde bir çekiliş. Haberiniz olsun. Bugün ne yapacağız? Valla, e, bugün buradaki bedava çekilişe katılın. Araya sokayım onu. E, bugün ne yapacağız? Bugün kasa savaşında yine bak bu sefer harbiden bu iki bin yüz dolarlık bakiye katlamıştık. Bunu daha da katlayıp daha büyük savaşlara girmek istiyorum. O yüzden şimdi bir kasa savaşı oluşturayım. Yani ne istiyorum? Bugün harbiden katlamak istiyorum. İki katını en kötü bu bakiye çıkarmak istiyorum. İnşallah batmayız diyelim. Dur bakalım şimdi. Ee, burada Thunder kasasından koyalım şimdi. beş tane koyalım. Grandmaster kasası zor bir kasa. Ondan koymak istemiyorum şu anda. Ee, Double Boss'tan da koyalım şöyle iki tane böyle beş yüz dolarlık bir kasa savaşıyla başlayalım. üç kişi botlara karşı klasik modda başlatacağım ilk savaşı. Valla dört kişiyle başlat, dört kişiyle başlatabilirim botlara karşı ama biraz da şansımı arttırmak için ki orta çekti. Orta çekti. Harbiden çekti yani. Ne çektim be. Oo, ikinciyi de çekti. Bıçak ne onun yanında.
Yemin ediyorum. Jaguar güzel bu arada. İyisi gelirse. Hayır, fark etmez ki, adam üst üste iki tane çok yüksek çıkardı. Buradan bana ne gelecek diye ben geçeceğim. Bu arada güzel geliyor ama yani geçebilecek kadar gelecek mi? yüz on sekiz dolar. Aradaki fark bayağı azaldı. Yok, elektrik kayıp geldi. Artık sonda verdi verdi. Çok güzel verdi ama yok, kazandırmaz bu bize. Kazandırdı lan. Kaç dolar <laughs> kazandık? Size bir şey diyeyim. Bak şu, şunu görüyorsunuz değil mi? Satmıyorum. Satmıyorum. beş yüz dolarlık kasadan dört x peyledi. İlk kasa savaşından hiçbir şey demiyorum. Bugün katlayacağız. Geliyorum buraya. Create Battle diyorum. Ya bu Thunder kasası. Ya abi gözünü seveyim senin ya. Senin vallahi gözünü seveyim. Ekle şuraya. Of, sekizdi. dört kişi başlatıyorum botlara karşı klasik modda. Şansım yerinde. Başla. İnşallah göt olmam da. Tamam. seksen bir dolar geldi. Adama, bota. Bir şey gelmedi yine bize. Az önce verdin. Şimdi de verirsin diye tam... Abi. Abi. Aa, ohohohoho. Biz bunu artık tersine dönse, takla atsa yine alamayız. İmkanı yok. O neymiş abi? İyi ki şansım döndü dedim. Yok abi, bu imkanı yok. Bunu döndürmemizin imkanı yok bu savaştan. Arada sekiz yüz dolarlık bir item çıkarsak belki. Aa, bir de üstüne atomik eleği çıkar. Mis gibi. Kaç dolar? bin yedi yüz altmış bir. Az önceki kadar da peylemedi ama o kadar da e, yüksek fiyatlı bir savaş değildi. Şimdi acaba beş yüz dolar mıydı o da? Yani o civarlardaydı. Etki istiyorum. Ee, buradan biraz daha büyük oynayalım mı? Daha pahalı, daha ee, şöyle şöyle şöyle. Bir de oradan bir tane ekliyorum. Bundan ekliyorum. Bundan ekliyorum. beş yüz dolar. üç kişi botlara karşı klasik modda gönderiyorum. Bakalım. Şimdi başta parayı kurtardım ya. Hak atlamak istiyorum ayrı. yüz altmış bir dolar. Gözle görülür bir fark. Hop, fuel enjektör aldı. Bizi ye- Aa, bizimki daha iyi. Dur. Arada çok az fark var ama lore kasasının her şeyi çıkabilir. Biz çektik. bin dört yüz dolar. Size bir şey diyeyim mi? Şöyle. Bu çok güzel geldi. Satmıyorum bu arada. Envanterde duracaktır. Buradan Create Battle diyorum yine. Biraz daha ağır girmeyeceğim. Ee, şöyle biraz da şans eritelim bakalım. Riptide Tiger kasasından şöyle bir onlu ekleyip kasa savaşı açıyorum.
Bunu var ya, bunu underdog atacağım. İçime hiç güzel şeyler gelmedi bir an. Start a battle diyorum. Underdog'dan aldık bunu. Underdog modunda nasıl bir şey? Kim daha düşük çıkarırsa o kazanıyordu. Du. Allah'ım ya Rabbim. Çıkaracağım tuttu. Çıkaracağım tuttu. Harbiden çıkaracağım tuttu ya. Geçin beni. Beni geçin. Şu ortadaki almıyor bak. Vayne, bot Vayne. Ak- akıllı ol. Ee, tamam bu pahalı. Yavaş yavaş geçiyorlar. Abi bu ne? Bu ne? Buna da çıktı. Buna da çıktı ya. Oo abi. Keşke underdog açmasaydım. Oo veriyor bak, veriyor. Çıkar. Vallahi diyecek bir şeyim yok. Kaç bin elli beş dolar payledi. Geliyorum buraya Case Battle'da. Hadi son kozum oynayayım mı? Şöyle yüz seksen dolarlık Knives kasasını ekliyorum. Premium Knives, Knives olsun ya. Add case dedim. dört kişi botlara karşı klasik modda şansımız var bugün. Kazanıyoruz yemin ediyorum. Bas gitsin. Tek kasa. Sonra karımıza bir bakalım ne kadar kar ettik mi? Edemedik. Burayı da alamadık. Yapacak bir şey yok. Ee, verdiği kadar artık. Verdiği kadar diyorum da üç bin üç yüz dolar. Kaç dolarla başlamıştık? iki bin yüz dolar. Bu arada bin iki yüz dolar civarında bir karımız var. Çok iyi bir karımız var. Ee, bir dahaki videoda da bu bakiyeyle devam ederiz. Ee, şu anda buradan e, çekeceğim, alacağım bir şey yok. Ee, satıyorum. Sattım üç bin üç yüz dolar. Bir dahaki videoda bununla beraber devam edeceğiz. Katlamaya çalışacağız. Ya sıfırlayacağız ya katlayacağız. Bunun bir e, alt tarafı yok. Neyse, dediğim gibi siz de gelip oynamak isterseniz burada promosyon kodu bölümünden geliyorsunuz. Küçük harflerle aykuri kodunu giriyorsunuz. sıfır nokta yetmiş sent artı yüzde on iki bonusunuzu alıyorsunuz. Ayrıca gelip çekilişime de katılabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.